Evet, benim niye burada olmadığım, e, efendim niye yok Ümit Bey, niye burada e, boy göstermiyor e, e, diyenler var.
İşte bu eleştirilere yanıtı net verdi. Atatürk ve ülke düşmanlarıyla birlikte yürümem dedi.
Bir yolda yürümek e, durumundasınız. Herkesle yürür müsünüz? Ben herkesle yürümem, açık söyleyeyim. Yani bak şuna inanmıyorum. Haklı da olsa, bak altını çiziyorum. Haklı da olsa A K P ve Erdoğan karşıtlığı bir birliktelik yaratmaz. Atatürk düşmanlarıyla da yürümem. Cumhuriyet Halk Partisi bir şeyde yürüyorsa hem ülkenin hem partisinin kurucusunun düşmanıyla yürüyemez ya. Olmaz.
Eski İstanbul Barosu Başkanı Avukat Profesör Doktor Ümit Kocasakal, K R T Televizyonu'nda C H P'nin İstanbul yürüyüşünü değerlendirdi.
Burada bu ile mücadeledeki yüzde kırk dokuz ruhu yollarda. Lütfen dikkat buyurun. Yüzde kırk dokuz ruhu veya hayır hani cephesi ruhu yollarda. Bakın bu kadar tehlikeli bir şey ki. Bakın bu Türkiye'yi bazı dış müdahalelere dahi açık ve kırılgan hale getirir. Zaten yapmak istedikleri bu.
Yürüyüşün tehlikeli olduğunu vurgulayan Kocasakal, neden yürüyüşe katılmadınız sorusuna yanıt verdi.
Bir, bu ülkenin bölünmez bütünlüğü konusunda sıkıntısı olmayacak. Bakın. İki, Cumhuriyet'in kurucu değerleriyle sıkıntısı olmayacak. Üç, emperyalizmin Türkiye'deki işbirlikçiliği veya tetikçiliğini yapmayacak. Atatürk düşmanlarıyla da yürümem.
Kocasakal yürüyüşe katılan bazı isimlere dikkat çekti.
Oraya gelen bir takım insanların kim olduğu, ne olduğu, daha önceden Cumhuriyet'le Atatürk'le ilgili neler söylediği ya da Balyoz ve Ergenekon tertiplerinde nasıl e, o diğerleriyle beraber atın bunları içeri, atın bunları içeri diye e, çığlık attığını bilmiyor muyuz ya? Aptal mı herkes?
Yürüyüşte anti-emperyalizm ve bağımsızlık vurgusunun olmadığını belirten Kocasakal, C H P'nin siyasetini eleştirdi.
Bu partinin doğal toprağı altı ok ve anti-emperyalizm. Ne dedi? Türkiye NATO ile ilişkisini gözden geçirmeli. Bunu asıl söylemesi gereken Cumhuriyet Halk Partisi'dir.